Merhaba arkadaşlar. Dün beraber çözücü çözünen etkileşimlerinde kalmıştık. Bugün şimdi devam edeceğiz. Öncelikle sorumuza bakalım. Sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki madde çiftlerinden hangilerinin tanecikler arası etkileşim türü karşısında doğru verilmiştir? Bakalım tek tek. Hidrojen, bir su molekülümüz bir de sofra tuzumuz var. Şimdi iyon dipol demiş bunun için. Hidrojenimizi açalım. Nasıldı? Kısmen artı, kısmen eksi. Buradaki bağ neydi? Bu bir polar kovalent bağ. Polar kovalent bağ var arasında. Demek ki burada bir polarlık söz konusu. Ondan sonra NaCl'miz neydi? NaCl suyun içine attık. Na artı Cl eksi oldu. İyonlarını ayrıştı. Bu da iyon. Demek ki iyon dipol etkileşimi var. Polardan gelen dipol. Bu doğru. Ondan sonra bunun için hidrojen bağı demiş. Hidrojen bağının iyonik bir bağ olduğunu biliyoruz. Hemen inceleyelim. Şurada C2H5OH var. Şu C2H5O kısmı zaten kök. Şu hidrojen buradaki bu COO eksi, bu artı, eksi, artı şeklinde yazarsak bunun birbirleriyle hemen bağ yapabileceğini görebiliyoruz. Bu da doğru. Ondan sonra tekrar burada bir su vermiş. Burada da oksijen vermiş. Şimdi O2 neydi? Apolar kovalent bağ. Apolar kovalent bağ. Şöyle O2, O. Ondan sonra hidrojen neydi? Hidrojenimiz de polar kovalent bağ. O zaman bu şekilde değil, dipol, dipol bağ oluyor bunların arasında da. Yani cevabımız hangileri doğru verilmiştir diyor. 1 doğru, 2 doğru, 3 yanlış. Cevabımız C seçeneği. Temizleyelim. Devam edelim. Bağ türlerini bilmiyorsak elementimize, bileşiğimize her bakıyoruz. Ne bağ yapmış kendi arasında? Yaptığı bağa bakıyoruz. Ondan sonra iyon mu, dipol mü, London mı, kovalent mi, iyonik mi her şeyini kolaylıkla bulabiliriz. Şimdi buradaki etkinliğimize bakalım. Şimdi burada neyimiz var? H2S'imiz var. Ondan sonra şöyle kalemimizi geri çekelim. Şimdi H2S'imiz neydi? Açtık. S var, H var, H var. Kısmen artı, kısmen artı, kısmen eksi. Bu da aynı şekilde burada O olduğunu düşünürsek kısmen eksi, kısmen artı. Polar bir bileşik. Bu da polar bir bileşik. Birbirleri aralarında nasıl bağ yapıyorlar o zaman? Dipol dipol etkileşimi yapıyor. Polarlık arttıkça çözünmesi de artıyordu bildiğimiz gibi. Birbiri içinde çözünüp çözününce. Mesela buraya bakalım. Burada da Polar bir konuşamadım ya. HF, HF neydi? Polar kovalent bağ. NH3 neydi? Açalım. H, H, H. Ne oldu? İki tane gene kovalent bağ, polarlığımız var elimizde. Açıyoruz. Şimdi bunların bağını yaptıralım. Yaptık. HF birbiri arasında polar kovalent bağ yaptı. NH3 ne yapıyor? Bu da birbiri arasında kısmen artı, kısmen eksi olarak bağ yapıyor. Ama buradaki bunun kısmen artısıyla florun elektronegatif ilgisinden dolayı bunun kısmen eksisi bağ yapıyor. Bunların birbirleri arasında yaptığı bağ da hidrojen bağı oluyor. Peki hidrojen bağları suda çözünüyor muydu? Çözünüyordu. Aman. Gene bir akıllı tahta özrümle daha karşılaştık arkadaşlar. Hidrojen bağı, dipol dipol bağı, bunlar suda çözülebiliyorlar. Neden? Hidrojen bağları suda iyonlarına ayrışabiliyor. Böylece suda ya da birbiri içinde çözücüler içinde birbiri içinde ayrışabildiklerinden dolayı çözülmesi yüksek. Devam edelim. KCl H2O. Şimdi ben KCl'nin ne olduğunu biliyorum. K, Cl, K artı Cl eksi. Demek ki bu iyon. H2O neydi? Polar. İyonla polar arasında iyon dipol etkileşimi oluyordu. Ondan sonra iyon dipol etkileşimleri suda çözülüyor mu? Çözülebiliyor tabii ki. İyonlarına ayrışıyor. Gördüğünüz gibi zaten birbiri içinde H2O sıvı olduğu için KCl de suyun içinde iyonlarına ayrıştığı için iyon dipol ve çözülebiliyor. Ondan sonra C6H6 ve CCl4. Bunları da hemen açalım. Temizleyelim. Çok karaladık. Şöyle. Şimdi C6H6. Bu ne? Bu bir organik bileşik. Ondan sonra CH olarak da yazabiliriz. İkisini de altında bir sadeleştirelim. C ve H arasında ne bağ var? Polar kovalent bağ var. Ondan sonra CCl4 arasındaki bağa bakalım. Bu tekrar kısmen artı, bunu kısmen eksi olarak düşünürsek. Klor, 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 klor açtık. Klor, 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 klor. Bunların bu kısmen eksi, bunun da kısmen artı olduğunu biliyoruz. Bu kısmen eksi ile bu kısmen artı birbiri içinde bağ yapmak isteyeceği için bu bağımızın adı da London kuvvetleridir. Ama London kuvvetleri diğerlerine göre suda daha az çözülmesine, yani dipol dipol hidrojen bağına göre London kuvvetleri suda daha az çözülür ama gene de birbiri içinde çözülür. Bu zaten arkadaşlar organik bileşik. Nasıl çiziyorduk organik bileşik? Bu benzen. 6 karbonlu hidrojenlerimizi yerleştirip bunu benzen olduğunu görüyoruz.
Temizleyelim. Tekrar gördüğünüz gibi HCl asit CCl4 H artı Cl eksi iyonlarına ayrıştı. CCl4 de neydi? Dipol, gördüğünüz gibi aralarında bir polarlık var. Bunda aralarında bir polarlık olmadığı için indüklenmiş dipol diyoruz. Tekrar H2S. Başta H2S'in dipol bağ yaptığını gördük. Yani polar bağ yaptığını gördük. Peki neyimiz var yanında? Bir tane de iyonumuz var. Hop, dipol dipol gördüğünüz gibi. CH3 ayrıldı. H artı ayrıldı. Cl kısmen eksi olarak davrandı. Geldi hidrojene bağlandı. Birbirleri arasında dipol bağ yaptılar. Ondan sonra bu arada dipol indüklenmiş dipol birbiri içinde çözülmez. Neden? Benzer benzeri çözer demiş. Benzer benzeri çözer demiştik. Burada gördüğünüz gibi herhangi birbirleri arasında bir benzerlik olmadığı için benzer benzeri çözer ifadesini burada kullanamayacağımız için birbirleri arasında çözülmez. Devam edelim. Burada sodyum flor ve hidrojen florür var. Demek ki neymiş? Sodyumu attık birbiri içine. Sodyum artı F eksi oldu iyon. HF'nin de birbiri arasında polar bir bağ yaptığını biliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Kısmen eksi kısmen artı deyince bu arasındaki polar kovalent bağ. Bunun içine attığımızda Na artı artı F eksi olarak da ayrılacağı için bu da bir iyon. İyon dipolün de suda çözündüğünü biliyoruz. Birbiri içinde çözündüğünü biliyoruz yani. Ve bunların ikisi de benzer benzeri çözer ifadesini kullanabiliriz. Temizleyelim. Devam edelim. Şimdi neyimiz var elimizde? Hemen yazalım. CH3OH ve CH3NH2. Burada dikkate alacağımız hususlar bunlar. Dikkate alalım o zaman. Ne diyor? Hidrojen bağı diyor. Şimdi bu OH eksi, bu da artı ya. Bunlar birbiri arasında bağ yapmak isteyecek. Bu kısımlarını düşünmemize gerek yok. Bunlar birbiri içinde hidrojenlerini birbirlerine vererek bir bağ yapacaklar. Bu aralarında oluşan bağ da hidrojen bağı olacak. Gördüğünüz gibi hidrojen bağı da olduğu için birbirleri arasında çözünebilirler. Ondan sonra tekrar bakıyoruz. CH3Cl ve helyum var. Helyum ne? Direkt kendi başına bir bağ yapmamış, bir şey yapmamış. Burada bir polarlık var gördüğünüz gibi ama helyum indüklenmemiş dipol olarak karşımıza çıkıyor ve bunlar da birbiri içinde çözünmezler. Suyumuza bakalım. Sorumuza bakalım. Soruda ne diyor? Bir saniye.
Şimdi sorumuzda 25 santigrat derece içlerinde saf su ve benzen sıvısı. Benzenimizi çizdik. Organiği de burada yavaş yavaş öğrenmeye başlayalım. C6H6 olarak. Ondan sonra benzen sıvısı bulunan kaplarda karbon tetraklorür. Karbon, klor, ür, tetra dediğine göre 4, karbon tetraklorür. Gördüğünüz gibi metal, ametal artı ür eki adlandırmalardan da aklınızda kalacağı üzere sıvısı ekleniyor. Buna göre aynı sıcaklıkta yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım yargılardan hangileri doğruymuş. Şimdi ikinci kapta solvatasyon gerçekleşir. Solvatasyon neydi? Birbiri içinde çözülme demekti. Solve etmek, çözücü. Bakalım ikinci kapta solvatasyon gerçekleşir mi? Şimdi benzenin içine ne atıyoruz? Karbon tetraklorür attık. C6H6'nın içine CCl4 attık. Bunlar birbiri arasında çözülmüyor muydu? Çözünüyordu. Demek ki solvatasyon yani çözünme gerçekleşir. Birin olmadığı seçenekleri atalım. Hop, bir tane gitti. Birinci kapta moleküller arasında dipol indüklenmemiş dipol etkileşim bulunur. Arı su, saf su, H2O saf olarak belli edelim. Ondan sonra ne var içinde? Ne atmıştık? CCl4 atmıştık. Burada bir dipol bağı var. Demin öğrenmiştik. CCl4'te de indüklenmemiş. Bununla beraber bağ yapınca bir indüklenmeme, bağlanamama durumu olacak. Bunların birbiri arasında çözülmediğini de biliyoruz. Dipol indüklenmemiş dipol etkileşimi olur, doğru. Şöyle de bir bilgi vereyim. Organik kimyada organik bileşiklerin hiçbiri suyun içinde çözülmezler. Organik bileşiklerde biz suyu sevmiyoruz. O yüzden suyun içine, saf suyun içine atılmış bir organik bileşik görünce bunun birbiri içinde çözülmeyeceğini bilmemiz gerekiyor. Her iki kapta da hidratasyon ile çözülme gerçekleşir. Hidratasyon neydi? Su eklemek. Şimdi dedim benzen. Benzen ne? Bir organik bileşik C6H6. Bu organik bileşiğe sen ne kadar su eklersen ekle bir çözülme gerçekleşmeyecek. Zeytinyağı su gibi birbirinden ayrı duracak bunlar. Bu yanlış. Yani cevabımız C seçeneği. Aklımızda ne kalacak? Dipol, indüklenmemiş dipol birbirleri arasında çözülmüyor. Solvatasyon, solve etmek, solve, çözücü. Ondan sonra çözücü demek ne demek? Birbiri içinde çözünüyor demek. Dedik organik bileşikler suda çözülmüyor ama birbiri içinde çözünüyorlar. Onun dışında soruda bir sıkıntı yok. Her iki kapta da hidratasyon. Hidratasyonda su eklemek demek. Zaten su var. Benzen ekliyorduk ve suyun içine benzen eklersek bunun içinde çözülmeyecek. Bunun içine karbon tetraklorür eklersek de bu birbiri içinde çözünecek.
Ne diyor burada bakalım. Çözünen bir taneciğin çözücü bir molekül yerine geçme kolaylığı 3 şekilde olur. Şimdi endotermik neydi? Isı alıyor muydu, veriyor muydu? Egzoz, mesela egzozu ellediğimizde egzozun sıcak olduğunu biliyoruz. Yani egzoz sıcak, ısı verense endo da iç demek, ısı alan. Isı alan, yani ortama bir ısı eklersek birbiri arasında mesela çay şeker. Çay soğukken şeker eklediğimizde çözülmez ama sıcakken eklediğimiz zaman o ısı sayesinde birbiri arasında çözülür. Çözünen çözünen etkileşimi. Bunlar da mesela tekrar şekerle tuzu koyalım. Şekerle tuzu karıştırmaya başladığımızda bir tencereye koyalım, ocağın altını açalım. Şeker tuzdan daha çabuk eriyecektir. Yani tekrar bir ısı alışverişi olacak. Yani burada da bir ısı alma durumu söz konusu. Çözücü çözünen etkileşimde de endotermik, egzotermik. Yani ısı alabilir, ısı verebilir. Bazı kimyasalları bazı çözücülerin içine koyduğumuz zaman dışarı bir sıcaklık veriyor. Onlar da o şekilde gerçekleşebilir. Bir madde bir çözücüde çözündüğünde ortalama ısı alışverişi olur. Ortamda ısı alışverişi olur. Ne demek bu? Şimdi bir A kimyasalına bir B kimyasalı ekledik. Karıştırdık. Birbiri arasında çözünürken bir ısınma, bir endotermik bir reaksiyon verdi. Bu ısı alışverişi oldu birbiri içinde. Yani onun geldi kısmı negatif yerine bağlandı, diğer kısmı pozitif yerine bağlandı. Bu etkileşim olurken ortamda bir reaksiyon döndü ve bu reaksiyon dışarı ısı verdi. Bu ısıyla çözünme ısısı denir. Bunu biliyoruz. Ondan sonra çözünme ısısı. Delta H zaten bizim ısımızı gösteriyordu. Ç de çözülmenin Ç'si çözülmeyle gösterilir. Endotermik çözülmelerde endotermik zaten bir ortamda bir ısı olacağı için her türlü bir büyüklükte sıfırdan büyük olacaktır. Egzotermikte de ortam ısı ve yani içeri bir buradaki endotermik çözülmelerde dediğimiz bu ortamın dışına ısı veriyoruz. Diğer türlü de ortama ısı gerekiyor. Bu da sıfırdan küçük olması gerekiyor. Çözünme ısısı da delta HC ile gösteriliyor demiştik. Çözünme basamaklarının enerjileri. Şimdi şu ne demek? Toplam diyelim bu A reaksiyonu, bu B reaksiyonu, bu C reaksiyonu. Ben bunları tek tek reaksiyonu sokacağım. Özür dilerim, A kimyasal, B kimyasal, C kimyasal. Tek tek reaksiyonu sokacağım. Benim ortamda toplam bir çözünme ısım olacaktır. Bu A reaksiyonu için gerçekleşecek olan, bu B reaksiyonu için, bu da C reaksiyonu için topladığımızda hepsinin ısısı ortalama ısıya eşit olacak. Bir çözelti oluşurken çözücü ve çözünen tanecikler arasında etkileşimler olacağından enerjimi dağılımda olacaktır. Şimdi nasıl düşünüyorduk? Biz gazı ısıttığımızda ya da sıvıyı ısıttığımızda taneciklerin birbirlerine çarpma durumu oluyordu. Bu çarpma durumları ne işte? Bunu gösteriyor bize. Bu ortamdaki ısıyı gösteriyor. O yüzden mesela burada bir ortama ısı alınmış, birbirleri arasında ısı alınca mesela sıvıda da buharlaşma olduğundan dolayı birbirleri arasında yakınlaşıyorlar. Şöyle devam edelim.
Şimdi bu ekstra bilgiye gerek yok. Buna kullanmamız gerektirecek bir kısım olacak. Şurada kütlece yüzde derişimde kalalım. Hem yarın yeni bir soru olur, yeni bir konu olur. Bunun dışında zaten bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.